Oh, beni bozuyor abi. Yabancı mabancı bilmediğim bir sürü şey içtim ya.
İç kana kana sevgilim, bebeğim.
Hı, al.
Hüsnü bana da versene, içeyim azıcık.
Tabii. Al bir tane. Ya yani kusura bakmayın müdürüm, buyurun. Buyurun.
Sağ ol. Eğlendin mi Mesut sen de?
Çok eğlendim. Hakikaten çok eğlendim valla. Allah razı olsun sizden ya. Sen sevgilim, bebeğim, sen eğlendin mi?
Ya önüne bak, Allah Allah, önüne bak. Yani bir ayıbımız olmadı inşallah size karşı müdürüm. Yani siz öyle öp möp deyince bir tuhaf oldu yani çünkü.
İşimizi yaptık çıktık arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Yüz yüze bakacağız.
Doğru, doğru, doğru bakacağız. Yeter be! Sus sen de!
Tamam ben ne dedim ya? Kızma bebeğim, sevgilim.
Ya bana bebeğim bebeğim sevgilim deme. Mesaj geldi.
Kim?
Faik. Yarın uygun musunuz Hüsnü Beyciğim?
Bu kadar çabuk. Harika.
Hızlı.
Uygun muyum ben yarın?
Uygunsun tabii ki. Ama hemen yazma. Bekle.
Hı.
Bir saat sonra evet de.
Bir saat. Tamam. Ne olacak peki yarın?
Kötü yola düşeceksin usta.
Ben düşmem, düşürürüm. Herkes çobanı ister ama çoban kim isterse onu alır. <laughs>
Helal olsun be.